Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün geldik Akbük Yenipınar mevkiine. Çukur mevkisi olarak da geçiyor. Bölgeye az çok aşinasınız. Size burada 240 metrekare arsa içerisinde önü komple yeşil alan, denize yürüme mesafesinde 3+1 eşyalı 0 iskanı alınmış bir villa sunumuna geldik. Bölge itibariyle zaten az çok aşinasınız. Oturum itibariyle burada yaz kış oturumlar mevcut. Arabamızla Akbük'e 5 dakika mesafede, denize yürüme yolu mesafesindeyiz. Hemen aşağımızda da bir market alıcımız ve bir plajımız mevcut. Hatta yeni yapılan burada bir projemiz var. Orada da şöyle izah edeyim size. Dışarıya açık böyle hamamı, saunası, spası mevcut ve oranın da kompleksinde kendine ait bir market alanı var. Güzel bir mevkideyiz, güzel bir bölgedeyiz. Evimiz hemen burası. Dediğim gibi 3+1 eşyalı, fiyatımız 6 milyon 200 bin Türk lirasından da pazarlıklı. Bahçe kullanım alanı hemen bu kısımda, biraz bahçemiz pis. Mal sahibi şehir dışında olduğundan dolayı hani burada bir bakım yapamadı ama bahçe dediğim gibi burada size aldığınız zaman temizlenip size öyle şekilde takdim edilecek. Alt kısmımızda ufak bir kod farkından dolayı balkon altımızda burada bir depo alanımız mevcut. Hani gördüğünüz gibi bahçe alanı <laughs> böyle olduğu için biz oraya girip size gösteremedik ama dediğim gibi alt kısımda bir bahçe alanımız mevcut. Arsamız 240 metre. Otopark alanımız burası. Köşe konumda. Dediğimiz gibi önümüz yeşil alan, hiçbir şekilde önünüze burada bir yapı gelmeyecek. Bir tane burada bitişimize ev gelecek. Yolu mevcut, suyu mevcut, elektriği mevcut. Bölge itibariyle de yapılaşmanın olduğu bir bölgedeyiz. Yakup'u da soktuk çayır çimen <laughs> içerisine, orada gelmeye çalışıyor. Hemen bu kısımda yürüyüş yollarımız mevcut. Müteahhitimiz burayı böyle bırakmış. Hani alan burayı kendisi yapacak. İsterseniz ileride burayı seramik olarak yapabilirsiniz. Veyahut da şimdi bölgede burada bahçe alanlarına ufak bir havuz alanı, bir kamelya alanı yapanlar da mevcut. Hatta şu orta kısma şuraya çok güzel bir kamelya, çok güzel bir görüntü teşkil edecek. Çünkü dediğim gibi her kattan burada deniz manzarasına hakim olacaksınız. Binamızın dış cephesi mantolama ile yapılmış orta kısmı, üst kısımlarda ince sıvayla yapmakta. Elektrikli panjur mevcut, sineklikleri mevcut ve eşyası da mevcut. Bu kısımda da bize kullanabileceğimiz bir bahçe alanı konumlandırılmış. Buraya güzel bir bahçe toprağı serdiğimiz zaman bitkilerinizi rahat bir şekilde dikebilirsiniz. İşte çimlendirme yapabilirsiniz. Veyahut da bu dekoratif çakıl taşları süsleyebilirsiniz. Hatta sen şöyle gel istersen buradan bile çok güzel bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. İleride böyle bir teras alanı yaparsanız hani o kısma değil de bu kısma da böyle kullanabilirsiniz. Elektrik su abonmanlıkları yapılmış, herhangi bir sıkıntımız yok. Genel giriş kapımız burası. Buraya da güzel böyle bir pergole ile ya sabit ya da elektrikli bir pergole ile burayı hoş bir görüntü yapabilirsiniz. Vejetaryen olarak kullanabilirsiniz veyahut da başka bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi içeride size birazdan göstereceğiz. Bu kısımda bir tuvalet alanımız mevcut ama şöyle bölgede yapanlar da var. Duvarı burada iptal edip bu alanı böyle uzatıp buraya banyo tuvalet olarak da kullanabilirsiniz. Genel giriş kapımız burası. Ufak bir sundurma alanıyla buraya güzel bir görüntü teşkil edecek. Arkamıza da inşaatlar gelecek. Dediğimiz gibi Akbük, Yenipınar, Hekimler mevki şu an revaçta olan bir bölge. Arsa maliyetleri burada konumuna göre değişiyor. Fiyatlar 2,5 ila 3,5 milyon bandında seyrediyor. Duvarlarımıza kadar yapmışlar ama tabii yeterli seviyede değil derseniz isterseniz burayı uzatabilirsiniz. Veyahut da böyle üstüne çim çitle dönebiliriz. Gel bakalım evimiz içerisine geçiş yapalım.
İçeri girdiğimiz zaman burada bize bir açık salon mutfak alanı karşılıyor. Hemen sağ kısmında L şeklinde bir mutfak alanımız mevcut. Burada bir Profilo marka buzdolabımız. Buraya bir elektrikli ocak gelecek. Davlumbaz, fırın ünitemizi de buraya koyabileceğimiz bir alan olacak. Onları mal sahibimiz koymamış ama mobilyası, diğer eşyaları burada döşemişler. Buraya da bulaşık makinesi gelecek. Mermer bir tezgah değil, granit bir tezgah kullanmışlar. Ara malzemeler burada seramik detayları. Dolaplarda güzel bir görüntü olmuş. Yani dolaplarımız da burada yeterli seviyede. Böyle kutu gibi ev. Daire parasına 6 milyon 200 bin Türk lirasından pazarlıklı. Burada iki tane kanepemiz mevcut. 2 kişilik ve burada 2,5 kişilik diyelim bir kanepe alanımız var. TV ünitesi gelecek alanımız burası. Televizyonumuz yok. Onu aldığınız zaman artık siz koyacaksınız. Bu kısmında merdiven altında küçük bir alanımız var. Buraya da raf yapıp dolap kapaklarıyla ardiye babında kullanabilirsiniz. Salon mutfak dedik, yeterli seviyede. Hemen kapımızın arkasında size az önce bahsettiğim gibi bir tuvalet alanımız mevcut. Sen istersen gel şöyle göster abicim. Gömme rezervuar, Hilton banyo tuvalet, bir de güzel bir niş yapmışlar. Hani şu kısmı iptal edip arka kısmı böyle uzattığımız zaman banyo tuvalet alanı olarak da burayı kullanabilirsiniz. Dediğim üzere de yeterli seviyede bir açık salon mutfak alanımız mevcut. Takribi burası 37-40 metrekare tekabül etmekte. Spot aydınlatmalarımız döşenmiş. Önümüzde de güzel bir balkon alanı var. O da yeterli büyüklükte dedik. İleride isterseniz burayı cam balkonla kapatabilirsiniz. Hani kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Veya da önümüzdeki bahçe alanı biraz daha böyle uzatıp balkon alanımızı büyütebilirsiniz. Şu kısım dediğim gibi ön kısmımız komple yeşil alan. Biz köşe konumdayız. Bir tane bitişiğimize gelecek. Bir tane şurada su basmanı var görüyorsunuz. O da tek müstakil bir tane villa gelecek yani aynı tip projeli. Ama bizim önümüze hiçbir şekilde bir inşaat gelmiyor. Buradan bile çok güzel bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Zaten Akbük'ün çam ormanları içerisindeyiz. Doğasıyla, deniziyle çok güzel bir konumdayız. Arabamızda dediğim gibi Akbük'e de 5 dakika mesafede. Az önce bahsettiğim üzere de elektrik panjurları, sineklikleri her bir şey burada mevcut. Dış ve alt orta kısmı mantolama. Bu kısımlarda ince sıvayla yapmışlar. Antrasit renk tonlarını seçmişler burada. 6 kişilik sıfır bir yemek masamız burada mevcut. Yani şöyle göstereyim, hatta şu şeyleri üzerinde daha açmamışlar. Hepsi sıfır ayarında ki sıfır kullanılmamış. Öyle ne görüyorsanız sahip olacaksınız. Yukarı çıktığımız zaman da ne dar ne geniş burada bir merdiven alanımız mevcut. Gene diğer evlerde olmaz gibi olmazsa olmazımız merdiven sensörlerimiz. Burada titanyum renginde korkuluklarımız da mevcut. Üst katta 3 tane odamız var. İkisi böyle de güzel deniz manzaralı. Hatta yatak başlığını böyle koymuşlar. 2 kişilik yatağımız burada mevcut. Direkt sabah uyandığınız zaman şu deniz manzarasına burada hakim olacaksınız. Odaların da büyüklüğü burada yeterli seviyede ama şöyle şimdi izah edeceğim size. 2 tane odamız mevcut. Bunlar küçük. Şimdi burada alanlar şöyle de yapıyor.
Aradaki gel abicim sen istersen böyle şu duvarı iptal edip tek bir oda olarak da burayı kullanabilirsiniz. Çünkü teras alanı geniş olduğundan dolayı üst katı kapatıp üst katta da bir salon, bir oda babında kullanabilirsiniz. Tek kişilik yatak mevcut burada. Yerlerimiz burada laminat olarak yapmışlar. Süpürgeliklerimiz de yer laminatlarına uygun şekilde tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Genel banyo tuvalet alanımız hemen bu kısımda. Yeterli seviyede burada bir duş alanımız mevcut. Ankastre burada bir duş başlığımızı yapmışlar. Hatta burada da normal bir şekilde kullanabileceğimiz duşluğumuz da mevcut. Alan dedik güzel. Gömme rezerv var. Kapımızın arkasında bir tane Hilton banyo tuvalet. Hatta kapının arkasına bakalım ne var. Termosifon koyacak yerimiz yok burada. Hemen bu odaya geçelim. Bu da bu katta bulunan 3. odamız. Az önce de bahsettiğim gibi yani şu duvarı iptal edip tek bir tane buraya kocaman oda yapabilirsiniz. Bu odamızdan da balkon alanı var burada hemen. Gel bir balkona çıkalım abicim. Önümüz az önce bahsettiğim gibi yeşil alan, böyle Akbük'ün doğasıyla iç içe olacaksınız. Yenipınar mevkindeyiz. Dediğim gibi yani şu an inşaatlar burada hızlı bir şekilde devam etmekte. Yolları yapıyorlar. İnşaatlar yapıldıkça yolları da burada düzeltiyorlar. Elektrik abonmanlığı, su abonmanlığı da mevcut. Herhangi bir sıkıntı yok. Akbük'e de arabamızda 5 dakika. Sol kısma gittiğimiz zaman da burada Bozbük, İncekum, Haydarkoyu, Kazıklı o kesime de gidebilirsiniz. Orada çok güzel burada bakir plajlarımız mevcut. Üst kata çıkalım. İşte olay bittiği yer diyoruz biz her zaman. Üst katta muazzam bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Hemen sol kısmımızda termosifon ve çamaşır makinesini koyabileceğimiz bir alanımız mevcut. Burada tesisatları döşenmiş. Üst katta geniş güzel bir teras alanı. Şu manzaraya bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Hani bu ayda bile Akbük görüyorsunuz. Günlük gülistanlık. Bölge itibariyle zaten az önce bahsettiğim gibi inşaatlar hızlı bir şekilde yapılaşmaya devam ediyor. Yolların böyle bozuk olduğunu, biraz bozuk tabii yollar. Bunları yaptıkça düzeltiyorlar. Hani biz bir tam tarih veremeyiz burada. Yollar şu vakit yapılacak diye ama inşaatlar yapıldıkça yerler açılıyor. Yollarımız da yapılıyor. Gel abicim böyle istersen sağ kısımdan da gösterelim. Hani az önce de bahsettiğimiz gibi böyle komple yeni yeni yapılaşmalar mevcut. Bölgede ortalama istenilen fiyatlar konumuna yerine göre değişiyor. Yani burada 5 milyon 100'e de biz villa tanıttık. Hatta 8 milyon isteyen de var böyle bitişik nizam olup. Yan kısmımızın evimize hemen bitişine bir tane ev gelecek. Önümüze bir tane burada onun önüne, yani bizim önümüze değil, bir tane tekli aynı tip proje ev gelecek. Bizim burada önümüz komple açık. Köşe konumda güzel bir yerdeyiz. Denize de burada yürüme mesafesindeyiz. Bölgede dediğim gibi yani bazen diyorsunuz kuş uçmaz kervan geçmez ama <laughs> şöyle yaz kış oturumlarda mevcut. Hatta abimiz anahtar getirdi, o da bizi bekliyor. Teras alanı dedik. Teras alanı burada isterseniz yarı bele kadar kapatabilirsiniz. Ön kısmı teras olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de komple buraya yekpare bir şekilde kapatabilirsiniz. Hatta sol tarafta giderlerimizi de yapmışlar. Buraya güzel böyle bir mini mutfak alanı da koyabilirsiniz. Bir ileride banyo tuvalet de yapılabilir. Güneş enerjisi tesisatı da çekilmiş. Komple burada İnce sıvası olsun, yer seramikleri olsun güzel bir şekilde, özenli bir şekilde yapmışlar. Fiyat 6 milyon 200 bin. Evimiz eşyalı, yani gördüğünüz üzere evde ne varsa onlara sahip olacaksınız. Cüzi bir pazarlığımız da mevcut. Akbük dedik, Yenipınar mevki, alt kısmımızda eski sitelerimiz hemen denize yakın bir konumda, sürekli bunu vurguluyorum. Çünkü denize uzak bir mesafede değiliz. Böyle çok güzel çam ormanları içerisindeyiz. Dediğim üzere tekrardan inşaatlar burada hızlı bir şekilde devam etmekte. Hekimler ve Yenipınar mevkinde burada eskiden kooperatif arsaydı. Şu an kooperatiften fes oldu. Burada böyle konumuna göre tek tip proje olarak güzel villalar çıkartıyorlar. Yani kasa aynı, biraz böyle ufak tefek oynamalar yaparak güzel evler burada müteahhitlerimiz yapıyor. Akbük ayaklarımızın altı, yani şöyle kartpostal gibi şöyle deniz manzarası hiçbir zaman burada kapanmayacak. Umarım evimize size güzel anlatabilmişimdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip vakitlerinize gerçekten çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.